Az evvel bir arkadaşımıza ana hesap teslim etmiş oldum. Şimdi bu hesaplarda arkadaşlar önemli bilgiler vereyim. Ana hesap da versem size, alt hesap da versem bunlar daha önce kullanılmamış olan hesaplar. Yani sıfır hesaplar. Ve bütün bilgiler de legal, yani herhangi bir şeyi manipüle ederek değil. Yani işte Türkiye'den bir hesap açarak kalkıp bunu business yaparak değil. İşte içerideki reseller sertifikaları sahte değil arkadaşlar. Ve bunların bir şeyi var yani. Bir karşılığı var. Orijinal hesaplar. Ve tamamı Amerika Birleşik Devletleri merkezli olan hesaplar. Şimdi özellikle yeni olduğunu göz önünde bulundurursanız burada yeni teslim aldığınız bir hesabı paldır küldür işte onlarca alım yaparak ilerlememenizi tavsiye ederim. Ya burada yavaş hareket edin. Misal satın alma yapmadan önce belki birkaç gün bu hesaplar üzerinde işlemler yapın ama bunlar hemen satın alma işlemleri de olmasın yani. Misal ürün arama işlemleri yapabilirsiniz. Ürün araştırırken bu hesapları kullanabilirsiniz. Ürün ararken farklı yazılımlar kullanıyorsanız bunları yine bu tarayıcıyı açarak onun vasıtasıyla incelemelerinizi, Ar-Ge çalışmalarınızı yapmaya devam etmelisiniz. Sadece bunu işte açıp satın almadan satın almaya kullanmanızı önermiyorum. Onun dışında bundan önce, yani bu tarz benden bir hesap almadan önce ticareti zaten yapıyorsanız ve satın almalar gerçekleştirdiyseniz, müşterilerinize ürünleri gönderdiyseniz ya da depoya ürünler gönderdiyseniz diyelim bir alıcı hesabınız kapandı ve bu alıcı hesapta belki de bir kartınız da bloke edildi. Bir kartınız uygun olmayan kart olarak kullanıldı ya da kartın doğrulama sürecini de başarıyla geçemediniz. Şimdi kartın doğrulama sürecini başarıyla geçemediyseniz kalkıp o kartı mesela bu hesaplarda kullanmayın. Ya da daha önceden kapanan bir hesapta kullandığınız bir kartınız varsa bu hesaplarda kullanmayın. Yeni bir kart kullanmanızı öneririz. Onun dışında işte bu hesaplar dediğim gibi yeni sıfır. Siz bir kart koyuyorsunuz. Bu kartı Amazon diyelim doğrulamak istiyor. Gerçekten size ait mi değil mi diye. Ve bu doğrulama süreci içerisinde sizden istediklerini vermelisiniz arkadaşlar. Bunları eğer veremiyorsanız bu doğrulama yapılamaz. Doğrulama yapılamadığı için de bu sefer hem kartı korumak için, yani kartın sahibini korumak için. Bu siz de olabilirsiniz ama Amazon bunu bilmiyordur yani.
Onun dışında bir de hesabı da koruma altına alabilmek için ne yapar? Kapatacaktır. Yani kısıtlayacaktır. Sizin doğrulama süreciniz tamamlanana kadar bu hesaplara erişiminizi engelleyecektir. Bunlara dikkat edin. Bunu çerez toplama diyoruz. O ilk bölümde söylediğim konuyu. Yani satın alma yapmadan önce bir işlem yapma kısmında bunu çerez toplama olarak kabul edin, ifade olarak. Bunu belirtmek istiyorum. Ayrıca kartları eklerken kartların billing adresleri de yazılıyor. Billing adreslerinde kullandığınız kartın içinde ilgili banka olabilir, Payoneer olabilir. Buradaki adres bilginiz neyse o billing adrese de yine aynı adres bilgisini eklemeyi unutmayın. Sizin shipping adresiniz başka bir şeydir. Billing adresiniz başka bir şeydir arkadaşlar. Bunu da özellikle önemsediğimi belirtmek istiyorum. Ayrıca ana hesap verdiğim arkadaşlarla ilgili de başka yine uyarılarım var. Onları zaten özelden kendilerine belirtiyorum. Onun dışında atladığımız varsa yine sorabilirsiniz. Özelden cevaplandırabilirim. Ana hesaplarla ilgili bir de şöyle bir şey var. Ana hesaplarda arkadaşlar Prime ücretleri size aittir. Yani kullanıcıya aittir. Alt hesaplarda ise Prime ücretlerini ben sağlıyorum. Yani benim verdiğim hesaplar zaten Prime hesaplar. Sizin ayrıca bir Prime ödemesi yapmanıza gerek kalmıyor. Ana hesaplarda sadece bir kere bana bir hizmet bedeli ödüyorsunuz ama alt hesaplarda aylık olarak düşük ücretlerle aylık olarak ödeme alıyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Hoşça kalın.